Sevgili dostlarım, herkese merhaba. Yeni bir kampanya haberiyle tekrardan karşınızdayım. Daha önceki videolarımda Temmuz ayında güzel kampanyalar göreceğimize ilişkin haberleri sizlere vermiştim. Bu kampanyalar bir Temmuz itibariyle başladı ve ilk kampanyaya giren cihazımız Asus'un TUF serisi oldu. Yaklaşık iki aydır dolar kurunun yükselmesiyle birlikte G T X bin altı yüz elli ekran kartlı cihazları minimum altı bin T L bandından satın alabiliyorduk. Bu kampanya ile birlikte cihazlarımızdan başlangıcı olan beş bin yüz doksan dokuz T L'lik cihazımız Ryzen beş işlemciyle geliyor. sekiz gigabayt bellek var. iki yüz elli altı gigabayt S S D ile birlikte gelirken güzel tarafı ise beş bin yüz doksan dokuz T L'lik bir cihazda G T X bin altı yüz elli ekran kartı mevcut. Kampanyaya giren ikinci cihazımıza baktığımızda Ryzen beş yerine Ryzen yedi işlemci tercih edilmiş. sekiz gigabayt bellek aynı duruyor. iki yüz elli altı gigabayt S S D yerine bu modelde beş yüz on iki gigabayt S S D mevcut. Ekran kartı tarafında ise yine aynı şekilde dört gigabaytlık G D D R beş kullanan G T X bin altı yüz elli ekran kartı ile birlikte geliyor. İki cihazımızın da ortak özelliklerine baktığımızda öncelikle cihazımız TUF kasa. TUF kasayı biz daha önce incelemiştik. Merak edenler için yukarıya hemen etiketi bırakıyorum. Tıklayıp o videoya da gidebilirsiniz. Asus'un TUF serisi sıcak havalara, soğuk havalara, neme, radyasyona, düşürmelere karşı diğer marka modellere göre daha dayanıklı bir kasa ile birlikte geliyor. Yani kasa olarak diğer marka modellere göre çok daha dayanıklı bir kasa ile birlikte bilgisayara sahip olabiliyorsunuz. Cihazımızın bir başka ortak özelliği ise panel yapısı. Cihazlarımızda I P S Full H D mat ekran bir panelle geliyor ve yenileme hızı altmış hertz. Yeni çıkan marka modellerde yüz yirmi hertz, yüz kırk dört hertz veya daha üstünü görebiliyoruz. Fakat bu fiyat bandına altmış hertz olması kesinlikle olumsuz algılanmasın. beş bin yüz doksan dokuz T L'ye bugünkü dolar kuruna göre alınacak en mantıklı cihaz. Cihazların klavyesine baktığımızda iki cihazda da R G B klavye kullanılmış. Yani dilediğinizce renk verip klavyeye rengarenk yapabiliyorsunuz. Cihazların depolama alanına baktığımızda birinci modelde iki yüz elli altı gigabayt S S D varken ikinci cihazımızda beş yüz on iki gigabayt S S D mevcut. Merak edenler için depolama tarafında iki farklı opsiyon mevcut. Yani bir adet M iki var, bir adet SATA portu var. M ikiye S S D takıyorsunuz. SATA'ya ister SATA S S D takın, dilerseniz SATA mekanik disk takın. İki cihazın da satıcı notlarına baktığımda kesinlikle bilgi verilmemiş. Yani üzerinde gelen iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt S S D'nin M iki mi SATA mı olduğu belli değil. Fakat güzel tarafı ne olursa olsun ikinci bir disk seçeneğiniz mevcut. Hemen bellek tarafına geçiyorum ve iki cihazda da sekiz gigabayt iki bin dört yüz megahertz hızına sahip D D R dört bellekler kullanılmış. TUF kasalarda yine aynı şekilde çift RAM modülü var. Dilerseniz bunların üzerine sekiz sekiz on altı yapabilirsiniz. Veyahut on altı on altı yapıp toplamda otuz iki gigabayta kadar da RAM arttırımı sağlayabiliyorsunuz. Bellek bilgilerimizi de verdikten sonra hemen ekran kart tarafına geçiyoruz. Zaten bu cihazı en alınası yapan özellik G T X bin altı yüz elli ekran kartını kullanması. Bu ekran kartı hakkında kısaca bilgi vermek gerekirse ekran kartı şu anda güncel tüm oyunları Full H D çözünürlükte oyundan oyuna değişebiliyor ama orta veya yüksek özelliklerde rahatlıkla oynatabiliyor. Bu konuda şüpheniz olmasın. Oyun dışında mimarlık, mühendislik veya çizim programları yazılım için kullanacak arkadaşlar da rahatlıkla tercih edebilir. Bu ekran kartı çok rahatlıkla render alıyor. Çizim programlarını takılmadan rahatlıkla çalıştırabiliyor. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Ekran kartı gayet başarılı. Ekran kartından çıkmadan önce son bir bilgi daha vermek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız karıştırıyor çünkü. Bildiğiniz üzere G T X bin altı yüz ellinin refresh yani yenilenmiş sürümü de piyasaya sunuldu. Refresh sürümüyle yani yenilenmiş sürüm ile bizim bugün anlattığımız iki modeldeki düz G T X bin altı yüz elli arasında sadece bellek farkı mevcut. Bizim bu incelemiş olduğumuz iki cihazın içerisinde ilk çıkan varyasyon G D D R beş bellekler kullanılırken yenilenmiş ibaresi olan modellerde ise G D D R altı bellekler kullanılıyor. Oyun için kullanacak arkadaşlar için ortalama üç ile on arasında F P S değişikliği olabiliyor. Renderlama sürecinde ise tabii ki bellek teknolojisi daha da geliştiği için renderları G D D R altı yenilenmiş sürüm ile birlikte daha rahat alabiliyorsunuz. Bu bilgiyi verirken de şunu da söylemiyorum kesinlikle. Yenilenmemiş sürüm yani bir önceki G D D R beş kullanan sürüm kötü demiyorum. Sadece aradaki farkı bilin diye bu bilgiyi vermek istedim. Yoksa beş bin yüz doksan dokuz T L'ye veya bir üst modeldeki fiyata göre alabileceğiniz en mantıklı iki model. Ekran kartı bilgilerini de verdikten sonra hemen işlemci tarafına geçiyorum ve videoyu tamamlıyorum. Cihazlarımızdan birincisi Ryzen beş otuz beş elli H işlemcisi ile gelirken ikinci işlemci Ryzen yedi otuz yedi elli H ile birlikte geliyor. İki işlemcimizin de ortak özelliklerine baktığımızda ikisi de dört çekirdekten oluşuyor, sekiz izleğe kadar bölünebiliyor, on dört nanometre üretim sürecine sahip ve ikisi de toplamda dört megabayt tampon bellek ile birlikte geliyor. İki işlemcinin farklarına baktığımızda A M D aslında üçüncü nesille beraber yani Zen mimarisiyle birlikte Intel'e karşılık verebilmek için Ryzen beş ve Ryzen yedi sürümünü çıkarttı. Normalde Intel'in i beş ile i yedi arasında ciddi farklar varken bu iki işlemci arasında frekans farkı harici çok büyük bir fark yok. Yani at ile eşek kadar bir fark yok. Detaylı farkları soranlar için ise işte anakart üzerinde desteklediği RAM frekansı, ne kadar RAM arttırılabiliyor ve chipset üzerindeki ufak tefek farklılıklar oluyor. Bunun dışında dediğim gibi arasında atla eşek kadar bir fark yok. Uygun olanı alabilirsiniz. Ryzen beş otuz beş elli H işlemcisi dahi içerisindeki G T X bin altı yüz elliyi çok rahatlıkla besliyor. Bu konuda sıkıntı yok. Intel tarafında hangi işlemciye denk geliyor diye merak ediyorsanız da Ryzen beş ile Ryzen yedi de üç aşağı beş yukarı Intel'in i beş dokuz bin üç yüz H işlemcisine karşılık geliyor. Ve cihazı satın almak isteyenler için cihazın satın alma linkini hem açıklamalara bırakacağım hem de yorumlar kısmına yorum yapıp oraya sabitleyeceğim. Buradan direkt linklere ulaşabilirsiniz. Cihazların fiyatları ne kadar daha bu fiyat bandında devam edecek? Bunun hakkında bir bilgi yok satıcı tarafında. Eğer elinizde nakit para varsa ve gerçekten bu fiyat bandına bir cihaz arıyorsanız bu cihazı kesinlikle tavsiye ederim size. Bu cihazlar ve farklı cihazlar hakkında benden bilgi almak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenen herkesin yorumunu içtenlikle tek tek cevaplıyoruz. Bu tarz kampanyalardan haberdar olmak istiyorsanız ve bilgisayar incelemelerini takip etmek istiyorsanız lütfen kanalımıza tekrardan söylüyorum abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Cihaz almak istiyorsanız elinizi sıkı tutun çünkü çok talep mevcut.